Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. But life is just that bright.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising, ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming, we're unstoppable now. Ain't nothing.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik iki bin yirmi üç yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı altı, Ceyhan. Telefon sıfır beş yüz kırk üç beş yüz yetmiş beş doksan altı sıfır altı.
Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz.
Değerli izleyenlerimiz, ben Ebrar Ulaş. Ana haber bültenimize hoş geldiniz.
Türk tarihinin dönüm noktasında kazanılan ve Türkiye Cumhuriyeti temellerini sağlamlaştıran Büyük Zafer'in yüz birinci yılını kutluyoruz.
otuz Ağustos tarihi şanlı zaferlerle dolu milletimizin her türlü yokluk ve imkansızlığa rağmen yürüttüğü kurtuluş mücadelesini büyük bir zaferle neticelendirdiği gündür. Büyük zaferle birlikte bin yıldır yurt tuttuğumuz Anadolu coğrafyasının ebedi vatanımız olduğu bir kez daha tescil edilmiştir. otuz Ağustos Türk milletinin asla teslim olmayacağının, en zor şartlarda dahi neleri başarabileceğinin en açık ispatı olmuştur. Zaferimizin yüz birinci yıl dönümü olan otuz Ağustos Zafer Bayramımızı büyük bir coşkuyla kutluyor. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları olmak üzere bu cennet vatan uğruna kanlarını, canlarını seve seve feda eden tüm kahraman şehit ve gazilerimizi saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz. Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Şanlı tarihimizde elde ettiğimiz sayısız zaferleri andığımız bugün de tüm kahramanlarımızı saygıyla anıyor. Herkesin zafer bayramını kutluyorum. Ceyhan eski AK Parti İlçe Başkanı Süleyman Ulu. Milli mücadele boyunca başta Atatürk olmak üzere bu vatan uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi şükranla anar, Yüce Türk milletinin zafer bayramını kutlarım. İlçe Spor Müdürü Abbas Şengül.
Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin yüz birinci yıl dönümünde otuz Ağustos Zafer Bayramınızı kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere istiklal mücadelemizin kahramanlarını, gazilerimizi ve şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum.
otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki yılında Atatürk ve silah arkadaşlarının büyük bir zaferle sonuçlanan otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yılı kutlu olsun.
otuz Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle anıyorum.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere gazilerimize ve şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Bizlere bağımsızlığımızı armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve şehitlerimizi saygıyla anıyor. Tüm halkımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümünü kutluyorum.
Vatan toprağımızın düşman işgalinden kurtuluşunu ve ulusumuzun bağımsızlığını müjdeleyen otuz Ağustos Zaferi'nin yıl dönümünü birlik ve beraberlik içerisinde büyük bir gurur içinde kutluyorum. Şehitlerimize, gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bizi tarihin en uç noktasına kanlarıyla taşıyan tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum.
İstiklal mücadelemizin bütün kahramanlarını, ülkemizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğü için canlarını seve seve veren tüm aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Milletimizin ve şanlı ordumuzun tüm mensuplarının otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum.
Türk milletinin en önemli başarılarından biri olan otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına rahmet diliyorum.
Milli Kurtuluş Savaşımızı tarihte eşi benzeri görülmemiş bir zaferle taçlandıran, her aşaması vatanseverlik ve kahramanlık destanlarıyla dolu otuz Ağustos Zaferi'nin yüz birinci yıl dönümünü birlik ve beraberlik içerisinde kutluyorum.
Geçmişi şerefli zaferlerle dolu olan ulusumuzun bu zaferlerden en kıymetlisi olan otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor. Nice zaferler geçirmemizi, nice nice zaferler yaşamamızı temenni ediyorum.
Bağımsızlığı ve bir devlet olmamızı sağlayan otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı bize armağan eden Ulu Önder Atatürk'e ve silah arkadaşlarına Allah'tan rahmet diliyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramınızı kutluyorum.
otuz Ağustos Zafer Bayramınızı kutluyor. Bu topraklarda Ay Yıldızı bayrağımızın altında özgürce yaşamımızı kanları ve canları pahasına sağlayan başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kahraman gazilerimizi ve şehitlerimizi Allah'tan rahmet diliyorum.
Vatanımızın birliği ve milletimizin bağımsızlığı uğruna verilen mücadelenin kazanıldığı bu anlamlı zaferin yüz birinci yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, kanları ile bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Bu duygularla tüm hemşehrilerimizin, aziz milletimizin ve kahraman ordumuzun tüm mensuplarının otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Saygılarımla.
Büyük Türk milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı ve ülkemizin koruyucusu ordumuzun Türk Silahlı Kuvvetler Günü'nü yürekten kutlarım. AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyesi Atilla Mete.
otuz Ağustos'un Türkiye'nin geleceği için binlerce şehidin milli birlik ve beraberlik ruhu içinde canları pahasına özgürlük ve bağımsızlık meşalesinin sonsuza dek sönmemek üzere yakıldığı büyük bir zaferdir. Herkesin zafer bayramı kutlu olsun. Doğa Spor Kulüp Başkanı Ayhan Apak. Şanlı tarihimizde elde ettiğimiz sayısız zaferleri andığımız bugün de tüm kahramanlarımızı saygıyla anıyor, herkesin zafer bayramını kutluyorum. Sağlık Sen Adana Şube Başkanı Bekir Nenneoğlu. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır diyen ataların torunları olarak tarihi zaferlerle dolu milletimle gurur duyuyor ve herkesin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. C H P Ceyhan Belediyesi Meclis Üyesi Berem Avar. Milli Kurtuluş Savaşımızı tarihte eşi benzeri görülmemiş bir zaferle taçlandıran, her aşaması vatanseverlik ve kahramanlık destanlarıyla dolu otuz Ağustos Zaferi'nin yıl dönümünü milletçe, birlik ve beraberlik içerisinde büyük bir gurur ve coşkuyla kutlamak dileğiyle. Burhan Onuk.
otuz Ağustos Zafer Bayramı zafer benimdir diyebilenindir. Başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyebilenindir. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. AK Parti Ceyhan Siyasi ve Hukuki Başkanı Candan Karataş. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatanın bağımsızlığı için savaşıp can veren bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. M H P Ceyhan Belediyesi Meclis Üyesi Cem Özden. Bu mutlu günde zaferi bize yaşatan Atatürk ve silah arkadaşları ile kahraman Türk ordusuna şükran ve minnetlerimizi sunarken ulusumuzun da zafer bayramını kutluyorum. AK Parti Ceyhan Eski İlçe Başkanı Cemal Saim Çetenak.
otuz Ağustos'un Türkiye'nin geleceği için binlerce şehidin milli birlik ve beraberlik ruhu içinde canları pahasına özgürlük ve bağımsızlık meşalesinin sonsuza dek sönmemek üzere yakıldığı büyük bir zaferdir. Herkesin zafer bayramı kutlu olsun. Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Cengiz Özal.
otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki zaferi tarihimizin en önemli dönüm noktalarından biri olmasının yanında yalnızca bizim değil tüm ezilmiş ulusların, hatta tüm insanlığın özgürlüğe, kurtuluşa, başı dik ve onuruyla yaşama kararlılığına yönelişinin ve bu doğrultuda atılmış tarihi bir adımın bayramıdır. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Çukobirlik Genel Başkan Vekili Cevdet Akıl.
Büyük Türk milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı ve ülkemizin koruyucusu ordumuzun Türk Silahlı Kuvvetler Günü'nü yürekten kutlarım. İYİ Parti Ceyhan Belediye Meclis Üyesi Fatih Gider.
Ulusumuzun milli mücadele sürecindeki en büyük adımı Büyük Taarruz Zaferi'nin yıl dönümünde Mustafa Kemal Atatürk ve ordumuzun elde ettiği zaferi bir kez daha gururla kutluyoruz. Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Fatih Karataş. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır diyen ataların torunları olarak tarihi zaferlerle dolu milletimle gurur duyuyor ve herkesin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. İş insanı Fatih Mehmet Gümüş. Bizlere bağımsızlığımızı armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyor. Tüm ulusumuzun otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. AK Parti Ceyhan Belediye Meclis Üyesi Hakan Uçaral. Ulusumuzun milli mücadele sürecindeki en büyük adımı Büyük Taarruz Zaferi'nin yıl dönümünde Mustafa Kemal Atatürk ve ordumuzun elde ettiği zaferi bir kez daha gururla kutlarım. Ceyhan Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi Halil Duru. Bu mutlu günde zaferi bize yaşatan Atatürk ve silah arkadaşları ile kahraman Türk ordusuna şükran ve minnetlerimizi sunarken ulusumuzun da Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Ceyhan Ticaret Odası Meclis Başkanı Halil Eygi.
otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatanın bağımsızlığı için savaşıp can veren bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Namık Kemal Mahallesi Muhtarı Hüseyin Uğur. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki zaferi tarihimizin en önemli dönüm noktalarından biri olmasının yanında yalnızca bizim değil, tüm ezilmiş ulusların, hatta tüm insanlığın özgürlüğe, kurtuluşa, başı dik ve onuruyla yaşama kararlılığına yönelişinin ve bu doğrultuda atılmış tarihi bir adımın bayramıdır. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. M H P Ceyhan Belediyesi Meclis Üyesi Mehmet Gümüş. Milli Kurtuluş Savaşımızı tarihte eşi benzeri görülmemiş bir zaferle taçlandıran, her aşaması vatanseverlik ve kahramanlık destanlarıyla dolu otuz Ağustos Zaferi'nin yıl dönümünü milletçe, birlik ve beraberlik içerisinde büyük bir gurur ve coşkuyla kutlamak dileğiyle. Büyük Kırım Genç Esnaflar Dernek Başkanı Murat Oduncu. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır diyen ataların torunları olarak tarihi zaferlerle dolu milletimle gurur duyuyor ve herkesin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Adana Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekili Mustafa Bayar. Bu zafer vatan toprağı işgal altında bulunan bir milletin yokluklara rağmen azimle, inançla ve kararlılıkla toprağını nasıl müdafaa edebileceğini büyük bedeller ödeyerek de olsa yedi düvele göstermiştir. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Selahattin Güler.
Şanlı tarihimizde elde ettiğimiz sayısız zaferleri andığımız bugün de tüm kahramanlarımızı saygıyla anıyor. Herkesin zafer bayramını kutluyorum. Ceyhan Müteahhitler Birliği Başkanı Sinan Çetin. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır diyen ataların torunları olarak tarihi zaferlerle dolu milletimle gurur duyuyor ve herkesin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Ceyhan İlçe Temsilcisi Tamer Semih Kurt. Bizlere bağımsızlığımızı armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyor. Tüm ulusumuzun otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ceyhan Belediyesi Başkan Adayı Tekin Yıldız.
Türk tarihinin dönüm noktasında kazanılan ve Türkiye Cumhuriyeti temellerini sağlamlaştıran büyük zaferin yüz birinci yılını kutluyorum. Eğitimci Turgut Gürbaz. Bu zafer, vatan toprağı işgal altında bulunan bir milletin yokluklara rağmen azimle, inançla ve kararlılıkla toprağını nasıl müdafaa edebileceğini büyük bedeller ödeyerek de olsa yedi düvele göstermiştir. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Yasuba Grup.
Milli mücadele boyunca başta Atatürk olmak üzere bu vatan uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi şükranla anar, Yüce Türk milletinin zafer bayramını kutlarım. Yedoş Salih Usta. Bu mutlu günde zaferi bize yaşatan Atatürk ve silah arkadaşları ile kahraman Türk ordusuna şükran ve minnetlerimizi sunarken ulusumuzun da zafer bayramını kutluyorum. AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Yunus Emre Korkmaz.
otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki zaferi, tarihimizin en önemli dönüm noktalarından biri olmasının yanında yalnızca bizim değil, tüm ezilmiş ulusların, hatta tüm insanlığın özgürlüğe, kurtuluşa, başı dik ve onuruyla yaşama kararlılığına yönelişinin ve bu doğrultuda atılmış tarihi bir adımın bayramıdır. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. İlsan Tekstil Yönetim Kurulu Başkanları Zeynep Uğur Aslansoy. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatanın bağımsızlığı için savaşıp can veren bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. AK Parti Ceyhan Yerel Yönetimler Başkanı Çağrı Kav.
Kanlarıyla bayrağımıza rengini veren ve bu zaferi bizlere armağan eden tüm şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Zafer bayramınızı kutluyorum. AK Parti Ceyhan İlçe Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Melih Çetin, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyor. Tüm ulusumuzun otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Esnaf Odası Başkanı İbrahim İkidağ. Milli mücadele boyunca başta Atatürk olmak üzere bu vatan uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi şükranla anar, Yüce Türk milletinin Zafer Bayramı'nı kutlarım. Adana Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi İlker Önük.